Gelin çocuklar. Yolculuğumuz için hazırlıklarımız tamamlanmak üzere.
Yükleri bu küçük arabalara yükleyeceğiz. Arabaları atlara bağladık mı peşimizden gelecekler.
Harika fikir Kaçkar.
Ben de geleyim, ben de geleyim.
Ececiğim, biz de gelmeni çok isteriz. Ama senin annenle kalman gerekiyor.
Bu yolculuk uzun ve zor.
Pekala. Herkes arabaya.
Güle güle gidin. Güle güle gidin. Tez gidin, tez dönün.
Biz acıktık.
Öyleyse mola verelim.
Bence bir su kenarında mola verebiliriz.
Bence su kenarı olmaz.
Bence küçük bir oyun oynayalım ve kim kazanırsa onun dediği yerde konaklayalım.
Şimdi size ok nasıl atılır göstereceğim.
Bu çantaların içi çok sıcak oldu. Beni görünce çok şaşıracaklar.
Yolculuk edelim Alplerin diyarına, Alplerin diyarına. Haydi şimdi gidelim o güzel ovalara, onların diyarına. Doğruluk ve cesaret Alpman'da birleşir. Alpman'da birleşir.
Melike'dir süren, diğer adı serüven.
Diğer adı serüven.
Baybars'ın yüreği çelik gibi bileği.
Çelik gibi bileği.
Kaçkarsa çok zeki, hemen çözer işleri.
Hemen çözer işleri. Yolculuk edelim Alplerin diyarına, Alplerin diyarına. Haydi şimdi gidelim o güzel ovalara, onların diyarına.
Davetsiz misafir.
Ah, bu çok saçma. Çoktan vurmuş olmam gerekiyordu.
Basit görünüyor ama hedef zor. Çalışırsanız başaramayacağınız şey yoktur.
Herkes hazırlansın. Su kenarına gidiyoruz.
Başardığına göre alkışlamalıyız, değil mi?
Tabii tabii.
Aa, Sincap, sen ne tatlı şeysin. Gel buraya. Dur, kaçma gel. Nereye gittin?
Ne yani? Şimdi Alpman'ın dediği yere mi gidiyoruz?
Bir oyun oynadık ve sen kaybettin.
Kaybetmek mi? Sen vurana kadar zil çoktan yavaşlamıştı bir kere.
Oğuzhan, oyun bitti.
Hayır, bitmedi. Bu oyun yeniden oynanmalı.
Oyun kurallarına göre oynandı zaten. Alpman'ı tebrik etmelisin.
Neden kimse anlamak istemiyor?
Her şeyi kontrol edemeyiz oğlum. Yenildiğimizi de kabul etmemiz gerekir. Oyun bu.
Ben kabul etmiyorum.
Oylama yapalım. Kendi gözlerinle gör. Oğuzhan kazandı diyenler. Alpman kazandı diyenler.
Oyunun galibi Alpman. Şimdi hep birlikte su kenarına gidiyoruz.
Oğuzhan.
Hı?
Şimdi Gülşah'cığım, bir çadır kurarken dikkat etmen gereken şey...
<laughs> Çadırı devirmemek mi?
Çadırı devirmemek, evet.
Oğuzhan nerede?
Bilmiyorum. Az önce buradaydı.
Neden bu kadar itiraz etti hiç anlamıyorum.
Çünkü zil yavaşlamıştı.
Suyun yükselme ihtimaline karşı çadırı birkaç adım geriye alalım. Bugün rüzgar kuzeyden esiyor. Kuzey rüzgarına karşı da birkaç adım sola alsak iyi olur. Şimşek ihtimaline karşı da biraz ağaçtan uzaklaşalım. Ayrıca...
Ayrıca mı? İhtimaller yüzünden çadırı kuramayacağız. Kaçkar, burası iyi, tamam.
<laughs> Tamam.
Sincap, neredesin? Burada mısın? Yoksun. Burada mısın? Nereye gittin? Minik sincap. Sanırım kayboldu. Eyvah, ben neredeyim acaba? Sonunda geri dönmeyi başardım. Ya ama herkes nerede?
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Bana bir tane daha verir misiniz?
Zaten annen senin için fazladan ekmek koymuş.
Ah canım annem. Anneler ne kadar da düşünceli değil mi? Bir tane daha alabilir miyim?
Baybars, o kadar çok yemek yemek de zararlıdır. Sen sadece bizim verdiğimiz ekmekleri ye, tamam mı?
Ah arkadaşlar, onlar da bir o kadar acımasız.
Size afiyet olsun.
Daha önce hiç kimsenin gitmediği bir orman varmış.
Kimse gitmediyse ormanı nereden biliyorlarmış?
Ormanı görüyorlarmış ama gitmeye cesaret edemiyorlarmış. Çünkü içinde mavi dilli, kırmızı saçlı, mor derili ve sarı gözlü bir dev yaşadığı söyleniyormuş.
Rengarenk bir dev hiç duymamıştım.
Rengarenk ve kötü bir dev.
Bu rengarenk ve kötü dev ne yapıyormuş peki?
Resim.
Resim mi?
Nereye Melike?
Oğuzhan'a bakıp geleceğim.
Resim yapan bu rengarenk dev çalıların oynadığını görmüş. Ve yine görmüş. Ve yine. Melike sensin değil mi? Bize şaka yapıyorsun.
Zil hedefine girmeden oku bırakman gerekiyor.
Sen niye geldin?
Seni merak ettim.
Merak etmene gerek yok. Gidebilirsin.
Oğuzhan yapma böyle. Sadece bir oyun oynadınız.
Of.
Tamam, bir daha dene.
Hayır, olamaz.
Bizimkilerden mi geldi?
Gidip bakalım.
Alpman?
Gelin gelin, bakın burada kim var?
Merhaba.
Ece, sen buraya nasıl geldin?
Çantanın içinde.
<laughs> Çantanın içinde mi?
Onu obaya geri götürmeliyiz.
Hayır, ben de saraya gitmek istiyorum.
Annen seni çok merak etmiştir ama.
Seni göremeyince çok üzülmüştür.
Kim götürecek?
Ben.
Tamam, bence güzel fikir. Birlikte götürün.
Hayır, ya o ya ben.
Aranızdaki sorunu halletmek için bu güzel bir fırsat. Atlarla gidin. Biz sizi burada bekliyoruz.
Tamam.
Pekala.
Ama ben gitmek istemiyorum.
Üzgünüm Ece. Bu yolculuk için çok küçüksün hayatım.
Hem ata bineceksin.
Ata binecek miyim? O zaman geliyorum.
Neden konuşmuyorsunuz? Kavga mı ettiniz?
Hayır.
Evet.
Evet mi? Hayır mı?
Alpman abine sor Ececiğim. O her şeyi daha iyi bilir.
Yo yo, asıl Oğuzhan abine sormalısın. O her şeyi daha iyi bilir.
Hatta sana ne yapman gerektiğini de söyler.
Oğuzhan abin de söyler.
Ne konuda?
Her konuda.
Her konuda.
Niye böyle konuşuyorsunuz?
Nasıl?
Konuşuyor gibi yapıp konuşmuyorsunuz.
Çünkü Oğuzhan abin kazandığım oyunu kazanmadığımı düşünüyor.
Çünkü kazanmadın.
Bu çok önemli mi?
Ne?
Oyun oynamak çok zevklidir. Ben oyun oynarken mutlu oluyorum. Siz olmuyor musunuz? Mesela biz ebelemece oynuyoruz. Kimse ebe olmak istemezse oynayamayız. O zaman da mutsuz oluruz. Annem diyor ki kazanmak ya da kaybetmek önemli değil. Önemli olan eğlenmek.
Biz oyunu eğlenmek için oynamadık Ece.
Aslında eğlenmeyi unuttuk. Yani sonuç ne olursa olsun gülmek daha güzel değil mi?
Öyle.
Ama biz kavga ettik.
<gasps> Kavga etmek hiç iyi bir şey değildir.
Yanlış yaptık sanırım.
Arkadaşlarımız da üzüldü.
Ve babam da.
Döner dönmez bu durumu düzeltelim.
Anlaştık. Hı?
Bu da ne?
Bir şey mi oldu?
Hava biraz garip. İçim pek rahat değil.
Hayır olsun. Çocukları mı düşünüyorsun?
Bir an önce gelseler iyi olur.
Bu ok. Yapılışı hiç yabancı değil.
Bir işaret yok mu?
Hayır.
Hadi gidelim Oğuzhan. Akşama kadar yolumuz var.
Saklanmalıyız. Hadi.
Ne oldu? Neden saklanıyoruz?
Şşt. Bir ses duydum.
Ben hiçbir şey duymadım.
Ben de.
Şşt.
<laughs> Geyikmiş.
Geyik.
Çıkabiliriz. Ha, hayır.
Yine ne oldu? Bir avcı. Hem de geyik avlıyor. Onu durdurmalıyız.
Aynı ok.
Aynı ok mu?
Sence kim bu adamlar?
Hiçbir fikrim yok. Hadi gidelim.